Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yine yeni bir videoyla buradayız. Arkadaşlar şimdi bugün Warrior'la solo farm denemeleri yapacağız. Son gösterdiğim Warrior tanıtım videosundan bu yana çara ne ekledik arkadaşlar? Şaş üç aldık. Murki dokuz aldık. Zannedersem başka da ekstra bir şeyimiz yok. Full S T R vaziyette farm çekeceğiz arkadaşlar. Evvela şöyle bir şey yapalım. Bir çarın M P rekli bir de şu anki mevcut haliyle bir full A P'sini bir görelim. Ne kadar damage çıkartacağız onları da size bir göstereyim. Amacım bugün Stone Golem dönmek ama boşsa eğer döneriz, yoksa bir şöyle moblara bir damage testi yaparız. Bakalım mana masrafımız ıvır zıvır ne kadar olacak. Warrior'la bildiğiniz gibi solo farm epey de zor arkadaşlar. Çünkü mana masrafı gerçekten bayağı yüksek oluyor. Ha, biz bunu indirmeye gayret göstereceğiz. Bakalım hangisiydi bu? Uraktron muydu? Uraktron'a dönüşmek daha mantıklı çünkü çok güzel. İşte bir S V at bize kardeşim sen. Heh. Bir de Wolf kaldır. Şuradan Arena Legend'i açtık arşivden. Şimdi evvela Raptor'lu vaziyette bir full A P'mizi görelim. Arkadaşlarım. Şuradan birer tane de atak S C basmakta ben bir atak S C diyorum. A S C basmakta bir mahsur görmüyorum. Şimdilik bir basalım. Neredeydi onlar? Ulan T S'ye bastık. Neyse. Sil canım, T S'ye bassan da sileriz geri, ne olacak? S T R kolumuz bir de atakımız beş bin altı yüz kırk üç gibi bir A P'ye ulaşıyor. Şu anda A C'miz yok arkadaşlar. N P C'den de şöyle bir ezik A C ile ezik şey alalım. Şöyle Noah diyelim. Şu H P'mizi arttırsın. bir K H P veriyor. Bu da defansımızı arttırsın. Şöyle. Heh. Şimdi basalım kılıcımızı. beş bin altı yüz kırk üç oldu arkadaşlar. Yani bu A S C'lere bassak beş bin sekiz yüzü geçiyor, onu söyleyeyim. Şerif'le beraber de altı K'ya yakın bir A P çıkıyor arkadaşlar. Raptorlu vaziyette. Şimdi gelelim M P Recovery ile atağımız ne olacak? M P Recovery'de atağımız arkadaşlar dört bin üç yüz on sekiz. Gördüğünüz üzere. Bence M P Recovery'e göre çok güzel bir A P oldu kanaatindeyim. Şimdi sen tekrar Wolf'ümüzü at. Biz şöyle bir S G'ye doğru bir yola çıkalım. Full S T'lidir arkadaşlar. Sadece kok, minolar kok, opal olabilirdi ama Opal'e de bilmiyorum ya, belki alırız belki almayız. Henüz bir karar vermedim Opal'le alakalı. Burada mesela bir Harpy'den başlayalım şöyle gider ayak üzeri yolumuzdaki her şeye vuralım. Harpy'de gördüğünüz gibi güzel bir damage çıkarttı arkadaşlar. Revan Harpy'yi deneyelim hemen.
Yani dört K civarı damage var arkadaşlar. Yani burada beş K üzeri damage çıkartmamız lazım bildiğiniz gibi. Yani şu anda dört bin iki yüz civarı. Tabii şeyde kılıçla basmadım ya. Dur kılıç basarak deneyelim bir de. Bakın beş bin altı yüze kadar çıktı arkadaşlar. Az önce kılıç basmamışız, evet. Onu şimdi fark ettim. Yani şöyle, bu şu anki durumda arkadaşlar. Masrafımız baya baya az. Yani öyle beş yüz mana yerine yüz mana falan yer taş çatlasa dört yüz vursak, dört K vursak bile sadece Krayko'dan bir K gidecek. Yani en az en azam bir şekilde bu şekilde oluyor arkadaşlar Warrior'la farm serimiz. Bakalım S G inşallah boştur. S G'de şöyle güzel bir farm yaparız diye düşünüyorum. Eğer boşsa şayet ki zaten arkadaşlar kitle baya baya oyunu terk etmeye başladı. Farm muhabbeti, dropların düşürülmesi, solo farmda artık herhangi bir şey kazanılanması. Şuna kesinlikle ikna oldum arkadaşlar. Yani tüm slotların, e, farm slotlarının drop oranları yüzde otuz, yüzde yetmiş arasında düşürülmüş. Yani insanların evet, dolu. Mageleri gördüğünüz gibi burayı istila etmişler. Bunlar ne kazanıyor çok merak ediyorum yani. Sarı periyle falan filan. Dolu arkadaşlar burada. Ben bir tane S G bulursam keseceğim. Evet, tabii kestirmiyorlar bile. S G doluymuş arkadaşlar. Neyse. Bir şöyle damage testi yapalım. En azından bu videoyu o şekilde tamamlayalım. Kafamda S G vardı ama S G'yi boş bulduğumuz vakit çeker koyarız. Nerede merak ediliyor? Mesela çöp slotları. Doğru mu? Half Troll Kaptan, Half Troll Juandero tarzı. Şu Wolf'ümüz de bitmiş bu arada. Wolf kaldırsın. Wolf'ümüzü alalım. Heh. Burada mesela şöyle çöp slotlarına bir göz atalım. Satyros, H T B, H T C tarzı. Oralara bir gidelim. Bakalım oralarda nasıl bir damage çıkartacak çarımız. Mesela Half Troll Juandero güzel bir çöp slotu arkadaşlar. Biraz zor kesilse de. Sen şöyle bir gelsene mi oluyor? Arkadaşlar gördüğünüz gibi beş K üzeri bir damage çıkarttı. dört bin altı yüz beş K civarı bir damage'i var. Çok da seri kestik. Sen de gel bakayım.
beş bin yüz, evet beş bin üç yüz ile dört K arası vuruyor arkadaşlar. Mana da çok az gidiyor zaten burada gördüğünüz gibi bu şekilde. Buralarda ilk çöp slotundan başlamış olalım. Burada eksiğimiz dediğim gibi opalimiz, bir de Aos olabilirdi ama Aos'a dediğim gibi çok aşırı H P kaybına uğramamak adına Aos almadım arkadaşlar. Nekimiz de iki zaten. Nekimiz de üç demeyi düşünmedim. H T B şuradaydı. Bunlar ne? Troll Berserker, Troll Kaptan, Hard Troll Kaptan. Yani şuranın bile boş olduğundan anlayın arkadaşlar slotların ne hale geldiğini. H T B, H T B, H T C boş. Şuradan hemen bir H T C keselim. Şeye basmadık. Berserk basmadık bu arada. Şunu da bir duration'la. Heh. Yani arkadaşlar beş K beş bin iki yüz vuruyor bazen. Bazen geliyor dört bin beş yüz vuruyor. Ama gördüğünüz gibi manamız son derece az. Manadan da bunu görebilirsiniz zaten. Tekrar Berserk'imize basalım. Gel bakayım. Bu da çok güzel şu çarla çok güzel çöp slot dönülür. Ama tabii bu kadar itemi de çöp slot dönmek için herhalde şey yapmadık arkadaşlar ama. Gerçi item dediğin sadece Murki aldım arkadaşlar. Onun dışında yani diğer itemleri zaten alacaktım ben. Bir de H T B keselim. Neyse arkadaşım müsaade etmeyecek bize herhalde burada. Gidelim. Bir de Satyros'a gidelim arkadaşlar. Yani burada da ama harbiden de yani M P R ki dört bin üç yüz on sekiz A P çok güzel bir A P arkadaşlar. Yani şu zımbırtı beş yüz mana yemese var ya, şu job tadından yenmeyecek de. dört yüz bariyesi çok kurtarır ya. dört yüz bariyesi var ya. Manamız şöyle full bir slota ben dalayım arkadaşlarım. Satyros'a dört bin altı yüz geçiriyoruz. R kombomuzla yapalım şöyle. Şu anda Berserk Eko bitti. dört bin beş yüz beş K. Tamam canım, çıkacağız kardeşim. Şunu da keseyim, çıkıyorum ya.
Damage'imiz niye düştü? Wolf bitti çünkü. Tekrar Wolf'umuzu alalım. Başka nereye gidebiliriz? Bir de şöyle şeye gidelim. Paramına falan bir vuralım arkadaşlar. Bir de paramını deneyelim şöyle veya Brahman'a vuralım şöyle bir. Vurabilirsek şayet. Dediğim gibi arkadaşlar U T C ve Sealiten'den mümkün olduğu kadar uzak durmaya gayret gösterdim. Bir tur şöyle Apos keselim şurada. Ya farmla kardeş, mübarek olsun farmın ya. Allah Allah adama. Şu aslında A P'si daha yüksek bir oh katliam var arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Burada da yine beş K üzeri damage var ama bunlar da öküz gibi de vuruyormuş ha. Şöyle bir canımı toplayayım da öyle gireyim bari slota. Yer var mı? Var var, gel. Aleykümselam. Herkes öldü kardeş, kusura bakma. Aslında yanına bir S T R Priest alıp da burayı bir tane de Wolf'cu koyacağım buraya. üç kişi böyle. Paramını çok seri dönersiniz arkadaşlar. S V ile şeyle Wolf'le falan. Bir turda Apostle of Piercing Cold keselim bakalım. Drop'u düşürülen malum slot. Ya bu klavyenin üç tuşu niye geride kalıyor? Ben okuma yapmadım adam akıllı. Berserk'i şimdi bastım arkadaşlar. Yani üç K üç bin üç yüz burada bile arkadaşlar yine fena değil yani. Malum burası zaten. Ha şöyle ya.
Tabi burada biraz mananız gidecektir arkadaşlar illaki. Burası Apos'un o Piercing Cold. Ama ya solo farmı gerçekten baya baya kötüye vurmuşlar ya. Direkt Giant Golem çekelim. Bunların hepsi birden vurur şimdi. O yüzden seni haricen çekiyorum. Yani kaç kaç vurduk? dört K civarı damage var. G G'nin zaten defansı biraz iyi arkadaşlar. F G yani G G'ye göre normal bir şey bu. Bir tur G G'yi de görmüş olduk. Başka nereye gidebiliriz? S G dolu dedik. A O'cu kestik. Çöp slotlarına bir tur uğradık. Bir de Nightmare falan var. Nightmare keseyim şuradan bir de. Bu arada şey bitti. Ne berserk bastık ne bir şey bastık. Ona rağmen yine fena kestiğimi söylemedim. Neyse arkadaşlar, şimdilik kapatalım. Videoyu S G boş olsaydı bir saat çekmeyi düşünüyordum ama S G'de dolu. Kamp birdeki de doluydu zaten. Bunları satalım. Lazım olur. Bir de şöyle, ha şöyle şöyle yapalım. Böyle ne kadar oluyor abi? Sonradan da atak S G'si de görmeni demeyelim yani. dört bin dört yüz kırk üçe dayandı arkadaşlar. dört buçuk K neredeyse A P'si oldu yani çarın. Güzel bir A P. Bir de şeyi takalım, Raptor'umuzu takalım. Böyle de beş bin yedi yüz altmış yediye dayandı A P'miz. Arena Legend'imiz açık dediğim gibi. S T R kolumuz da basılıymış. Yani bu çar artık ekstra koyacağımız sadece dediğim gibi şuraları opal yapabiliriz belki. A O S almayı düşünmüyorum, yine söyledim. B S T R için yani o kadar H P bonus falan vermeye gerek yok. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şöyle Warrior'la bir mini damage testi yapmış olduk. Videolarımız da ona göre gelecek zaten.
Son olarak arkadaşlar video kapatmadan aklıma geldi söyleyeyim. Klana bir gerçekten oynatmayı bilen bir T P mage ihtiyacımız var arkadaşlar. Öyle çok abartı itemlere de gerek yok. En iki bin liralık bir item bile kafi derecede yeterlidir. Onu söyleyeyim size. Yani işin ehli olan bize şöyle oynatacak bir tane T P mage ihtiyacımız var. Şu anda toplama adamlarla, yani toplama yani oradan buradan hadi sen farma gel diyerek T P magelerle iş yapıyoruz. Ve şöyle klanda kalıcı her gün her akşam ekseriyet haftanın en az beş altı günü bizle beraber farm yapacak. Saat dilimimiz genelde akşam altı gece iki üç tarzı değişiyor. Bu saatler arasında bize oynatacak. Arkadaşlar premium falan çekmesine gerek yok bu arkadaşın. Hiç çünkü ihtiyacı olmayacak premium falan. Sadece bizi oynatacak. Ona göre de payını alacak arkadaşlar. Günde güzel bir o da kendine bir para çıkartır. İlgili arkadaşlar için Discord adresi yine aşağıda var. Çok arkadaşla görüştüm. Kimisi çarı dizdi, birkaç gün arada bıraktı. Daha doğrusu yani geleceğim dedi. Başka işleri çıktı hesapta olmayan. Bir arkadaşımız tamam ben yarın geliyorum dedi. Sonra etraftan bizi engelledi gitti. Birisi geliyorum dedi, oynamayı bilmiyor. Birisi gelirim dedi, itemim yok dedi. Henüz aradığım kriterde bir mageyi bulamadım. İstediğim sadece çok cüzi bir iki, bir buçuk iki bin liralık bir bütçe. Bir de biraz mage oynamayı bilse kafi bizim için ama hala o cihette bir arkadaşımız tanışmak nasip olmadı. Dediğim gibi Discord'da arkadaşlar gelin görüşelim. Uygun olur, uygun anlaşırsak da bize katılır. Güzelce her akşam sohbet, muhabbet, farmımızı, P K'mızı atar çıkarız arkadaşlar diyelim. Video bayağı uzun oldu. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.